Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu ceza yağdırdı. Kurul, Göztepe ile oynadıkları maçta hakemin boğazını sıkan Karşıyaka futbolcusu Şehmus Özer'e on dört maç men cezası verdi. Karşıyaka Kulübü'ne iki maç, Göztepe'ye de bir maç seyircisiz oynama cezası kesildi. Öte yandan Sanica Boru Elazığspor Teknik Direktörü Yılmaz Vural, Eskişehirspor maçında hakeme yönelik sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle bir maç men ve on bin lira para cezasına çarptırıldı.
Günde on dakika araba kullanırsınız.
Ha, hepsinden bıktım.
Başımıza şey kesildiniz ha.
Ben on dakika araba kullanmıyorum.
Operatör doktor kesildiniz ha.
Sen beni tanıyor musun? Ben ne yapıyorum?
Sen bizi tanıyor musun?
Ben seni tanımak zorunda değilim.
Ha, e, ben de seni tanımak zorunda değilim.
Ben her gün araba üstündeyim, çalışıyorum.
Ha. Biz her dakika, her dakika, her dakika.
Anladın mı? Eşek gibi işteyim ben. Gidiyorum, geliyorum.
E biz de aynı, biz de aynı.
O zaman adam gibi gidin gelin.
Hepimiz emekçiyiz. Araba yüzünden oldu biliyor musunuz?
Adam gibi gidin gelin.
Hayır. Abicim gel. Alo.
Lanet şeyler.
Devam et. Lanet sensin bak suratına bir bak. Şu aynada bir bak. Tüh, Allah belanı versin lafa bak. Hadi yürü. Şirret karı.
Köpekler.
What happened? Huge flames firefighters encountered when they rolled up. The home is a complete loss. The home next door also burned. Authorities on scene tell us the fire may have sparked because of, let's just call it the homeowner's rather quick response to a frightening discovery.
While cleaning up, she uh, saw a snake, threw gasoline on the snake and lit the snake on fire, and the snake went into the brush pile, and uh, the brush pile caught the home on fire.
There you have it. That fire, big fire, still under investigation. No word yet on whether charges will be filed.
Given away to Balotelli. He's running at Luiz, and Balotelli has hit a screamer! What a fabulous, fabulous goal! And what a game we have now! And he hasn't scored many better than that in the colours of Milan or Italy, or indeed anyone else. A Balotelli beaut!
And within twelve minutes of the start of
De genellikle olumlu izler buldum.
Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, İmralı'nın açıklamasını değerlendirdi.
Bu olumlu izler, olumlu sözler umarım ki çözüm süreci içinde ümit veriyor.
Açıklamada olumlu izler gördüğünü belirten Arınç, bu olumlu izler çözüm süreci içerisinde ümit veriyor dedi.
Türkiye'nin yıllardan beri acı duyduğu, ızdırap duyduğu terör sorunu bu yoldan gidilerek çözülebilecekse buna yetmiş beş milyon insanımızın büyük bir sevinç duyacağını düşünüyorum. Ben işin hep sonuna baktım. Sonunun hayırlı ve başarılı olmasını dilerim.
Londra Olimpiyatlarında bin beş yüz metrede şampiyon olan milli atlet Aslı Çakır Alptekin'in doping yaptığı iddia edildi. Uluslararası Anti-Doping Ajansı'nın Uluslararası Atletizm Federasyonu'na gönderdiği yazıda doping yapanlar arasında Alptekin'in isminin de yer aldığı belirtildi. Beşiktaş'ın İnönü Stadı'na veda tarihi belli oldu. Kulüp Başkanı Fikret Orman, İnönü Stadı'nın yıkımına Mayıs ayı sonunda başlanacağını söyledi.
E, arkaya doğru kaydığı için esas işimiz de arka tarafta olacak. E, Rihanna konserinden sonra yani Mayıs sonunda yeni açık tribünü yıkmayla başlayacağız.
Alman basını Sneijder ve Drogba'dan sonra bir dünya yıldızının daha Galatasaray'a geleceğini yazdı. Bild gazetesinin haberine göre Galatasaray Başkanı Ünal Aysal, Bayern Münihli yıldız futbolcu Arjen Robben'i İstanbul'a götürmek için harekete geçti. Haberde henüz transferle ilgili resmi bir teklif yapılmadığı ancak Aysal'ın şimdiye kadar almak istediği her futbolcuyu takımına kazandırdığı belirtildi.